Sure yetmiş üç. Müzzemmil Suresi Mekke'de nazil olmuştur. yirmi ayettir. Kelime sayısı iki yüz elli sekiz, harf sayısı sekiz yüz seksen sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Ey örtünen Muhammed Aleyhisselam. iki. Gecenin az bir kısmı hariç olmak üzere kalk. üç. Gecenin yarısında kalk yahut biraz eksilt. dört. Yahut arttır ve ağır ağır Kur'an oku. beş. Ey Resulüm! Çünkü biz senin üzerine ağır bir söz vahyedeceğiz. altı. Çünkü gece kalkışı hem daha tesirli hem okuyuşça daha elverişlidir. yedi. Çünkü sana gündüzün uzun bir meşguliyet vardı. sekiz. Hem Rabbinin ismini gece gündüz an, kendini her şeyden çekerek Rabbine yönelt. Gündüzün meşguliyeti seni onun zikrinden ayırmasın. İhlas ile Rabbinin emir ve taatiyle meşgul ol. dokuz. Çünkü o doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O halde yalnız onu vekil tut. Sevilecek, gönül verilecek, teslim olunacak tek ve yegane mabut ancak ve ancak O'dur. on. Ey Resulüm! Müşriklerin dediklerine sabret. Güzellikle onlardan ayrıl. on bir. O yalancıyı, zevk ve refah sahiplerini bana bırak. Sen yorulma, merak etme. Ben onların hakkından gelirim. Onlara çok değil, biraz mühlet ver. on iki. Çünkü bizim yanımızda bukağılar var ve bir cehennem var. on üç. Ve o boğaza duran zakkum gistin gibi boğaza girdi mi ne yutulabilen ne çıkarılabilen bir yemek ve gayet acı bir azap var. on dört. O günkü yer ve dağlar sarsılacak, dağlar erimiş bir kum yığınına dönecektir. İşte kıyamet çatmıştır. on beş. Haberiniz olsun, biz size Firavun'a bir Resul gönderdiğimiz gibi bir Resul gönderdik. O üzerinize şahittir. on altı. Firavun o Resul'e isyan etti de biz onu vahim bir tutuşta tutup alıverdik. on yedi. O halde siz inkar ederseniz çocukları ihtiyarlatan, ak saçlı hale getiren o günden, kıyamet gününün şiddet ve azabından nasıl korunursunuz? on sekiz. O günün şiddetinden gök çatlamıştır ve Allah'ın vaadi gerçekleşmiştir. on dokuz. İşte bu bir öğüt ve ihtardır. Artık dileyen Rabbine varan bir yol tutar. yirmi. Ey Resulüm! Muhakkak Rabbim biliyor ki sen ve beraberindekilerden bir topluluk gecenin üçte ikisine yakın veya yarısı kadar yahut üçte biri kadar bir zaman ibadete kalkıyorsunuz. Halbuki geceyi ve gündüzü Allah takdir eder. Gece ibadetine güç yetiremeyeceğini, gece ibadetine güç yetiremeyeceğinizi bildiği için Allah gece namazını size farz kılmadı. Bundan böyle Kur'an'dan size ne kolay gelirse okuyun. Allah biliyor ki içinizden hastalar olacak. Diğer bir kısımları Allah'ın lütfundan rızkını aramak üzere yeryüzüne yol, yeryüzünde yol tepecekler. Diğer bir takımları da Allah yolunda çarpışacaklar. O halde Kur'an'dan size ne kolay gelirse okuyun ve namazı dosdoğru kılın. Zekatı verin ve Allah yolunda bağışta bulunmak suretiyle Allah'a güzel bir ödünç, karz-ı hasen takdim edin. Kendi hesabınıza hayır olarak her ne takdim ederseniz onu Allah katında daha hayırlı ve sevapça daha büyük olarak bulacaksınız. Allah'ın mağfiret, Allah'ın Mağfiretini dileyin. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, gafurdur, çok merhamet edicidir, rahimdir. Amin.